Merhaba arkadaşlar, yeni videomla karşınızdayım. Bugün sizlere ikinci el araba fiyatlarından bahsedeceğim. İkinci elden ziyade daha böyle yeni Amerika'dan Amerika'ya gelip de alabileceğiniz ucuz 3-4 bin dolarlık arabalardan bahsetmeye çalışacağım. Yani bir Hacı Murat fiyatına ya da ne bileyim Şahin Doğan fiyatından daha ucuza burada neler alabilirsiniz? 3-5 bin dolarla hangi arabalar alabilirsiniz? Onlardan bahsetmeye çalışacağım. Daha önce hep 50-60 bin, 20-30, 40 bin, 50 bin neyse öyle pahalı sıfır arabalardan genelde bahsettik. Şimdi biraz daha gerçekçi olup şimdi Türkiye'den geldiniz buraya, atıyorum Green Card çıktı ya da öğrenci vizesiyle ya da H1 vizesiyle geldiniz. Burada araba almanız gerekiyor. <clears throat> O nedenle ucuz araba fiyatlar çekmeye karar verdim. Şimdi videomda bunları göreceğiz hep birlikte. Evet, az sonra varmak üzereyiz. Varacağımız otogaleriye diyelim. <clears throat> Ve orada fiyatlara hep birlikte bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci el araba satan bir yere geldik. Şimdi burada size ikinci el araba fiyatlarından bahsedeceğiz. Bakacağız bakalım şimdi adamların ellerinde ne varmış. Evet, şurada bir tane 2011 Mustang var arkadaşlar. Hemen adama fiyatını soruyoruz. How much you asking for Mustang? 11,995. Evet. Evet adam arkadaşlar şu Mustang'e görüyorsunuz. 2011 model, gayet yeni. 11.000 dolar para istiyor adam buna. 2011 model 11.000 dolar para istiyor. Yani Türkiye'de bu araba herhalde bir 60-70 bin dolar vardır. Bakın abi arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir truck var. Görüyorsunuz dev gibi kocaman bir truck. Şu an bak benim arabaya bakarsanız şu arkada. Ve şuna bakın. Dev gibi kocaman Dodge Ram arkadaşlar. 2500. Şöyle içerisine bakın. İçerisi de dev gibi. Ve fiyatını görünce arkadaşlar ağlayacaksınız. Aşırı derecede ucuz. 7500 dolar arkadaşlar şu araba. Evet, şöyle bakın. <clears throat> Önden büyüklüğüne, jantlarına, çelik. Evet. Şöyle küçük bir Chevy truck var. Şu yanındakine bak, buna bakarsanız bu bayağı küçük. 4000 dolar diyor. Herhalde 4000 dolara Türkiye'de Hacı Murat falan alırsınız herhalde. Yani 4000 liraya. Adam burada 4000 dolara kocaman Chevy satıyor. Biraz ilerliyoruz. <clears throat> Daha büyük, daha yeni modelleri var galiba burada. Dodge Ram'lerine dev gibi bir şey. Evet.
Şu arabanın görüyorsunuz. Fiyatını adam buna yazmamış ama şu Ford arkadaşlar, Ford F150. Bakarsın her tarafı pırıl pırıl parlıyor. Arkası da kapalı. Adam buna 12.000 dolar istiyor. Yani Türkiye'de artık buna Renault Clio falan alınabilir galiba bu fiyata. Yahut da o bile alınamayabilir. Arkadaşlar şöyle bir araba var. 2014 arkadaşlar. 2014 model bir Ford arkadaşlar. Adam 9.900 dolar diyor pazarlıksız. Pazarlıkla birlikte arkadaşlar herhalde bu arabayı <clears throat> herhalde 8.000'e falan alırsınız. Bakın. Yani çok yeni gibi gözüküyor. Hatta çok yeni bir şey. Ve fiyat arkadaşlar sadece 9.900 dolar. Yani ikinci el araba fiyatları genelde böyle. Çok ucuz. Daha önceki videolarımda bunu anlatmaya çalıştım. Burada işçilik çok pahalı olduğu için tamir falan insanlar onlara para vermemek için yeni arabalar alıyorlar. Araba eskiyince çok ciddi manada değer kaybediyor. İnsanlar genelde almıyor. Şu arkadaşlar GMC var. Bakın şu dev gibi bir araba arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Önden. Müthiş arkadaşlar, pırıl pırıl her tarafı. Farlarına falan bakın şöyle önden. 2007 model arkadaşlar 14.900 dolar diyor. GMC'nin Denali modeli. Yani devasa büyüklükte bir araba arkadaşlar. Jantlarına bakın. Şöyle arkasına bakın. Evet. Şimdi başka bir tane truck var arkadaşlar burada. Yine Chevy truck. Yine Chevy arkadaşlar. Bunun fiyatı arkadaşlar sadece 3700 dolar. Dev gibi bir truck arkadaşlar. Görüyorsunuz 3700 dolar. Gerçekten yani Türkiye ile kıyasladığım zaman şu an biliyorum büyük bir kısmınız kafayı yemek üzere şu an. Arkadaşlar şöyle bir Nissan, jantları çelik, 6900 dolar diyor. 2011 model Nissan, galiba bu Versa olabilir. Az öncesinde görmüştük. Sentra'ymış pardon. Sentra SL modeli. Şöyle yanlardan bakayım. Evet. Şimdi bu Chevy var burada. 2006 Chevy. Diğerlerine göre daha pahalı neyse. 6900 dolar diyor. Ve şurada bir tane Chevy var. GMC'miş pardon. GMC arkadaşlar. Dev gibi GMC. Bu gayet yeni bir şey. Yani birkaç yaşında bir şey. Evet, bunun fiyatı da 13.000 dolar diyor arkadaşlar. 13.000 dolar. Evet. <clears throat> Şimdi şu adam bunun sahibi arkadaşlar, şurada satıyor. Şu adam bizim alıcı olmadığımızı anlayınca içeri girdi. Do you do financing? Okay, how your financing works?
Well, we go with lenders.
Lenders.
Uh-huh.
So you don't like, we don't do directly to you. You have another lenders.
No, we go with banks. Yes.
Okay, all right. I have a YouTube channel, so I'm just recording stuff and then putting on the YouTube. So is it fine with you?
Well, I mean, you're gonna try to do what with that video?
Just YouTube channel.
Oh, YouTube channel.
Yeah. Aha. Okay. Burada videomuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.